Selamlar, videoma hoş geldiniz. <laughs> Açılışım biraz geçe kaldı. Kalmasının sebebi de e, sabahleyin hemen okula gidip geldim. Arkasından da hızlıca bir kahvaltı yaptım. Biraz da dinlendim. Dışarıda öyle bir sıcak var ki bu hafta zaten meteoroloji uyardı Ege bölgesi ve Akdeniz bölgesine. Böyle nefes alınmıyor dışarıda. Gelince bir kendimi böyle bir attım ya. <laughs> O kadar sıcaktı. Neyse kahvaltı yaptık. Daha bulaşıklarını falan toplamadım. Ortalığını toplamadım. Toplamadan önce de ne yaptım göstereyim. Bizim <laughs> valiz gene çıktı meydana. Şöyle ufak tefek içine bir iki bir şey koydum. Nereye gidiyorum? Köye gidiyorum anneme. Çocuklarla birlikte birkaç gün annemde kalacağım köyde. Ee, oraya domates falan da geliyormuş. Bir bakacağız artık. Hani e, şey yapabilir miyiz? Alıp orada yapar mıyım falan bilmiyorum. İşte birkaç günlüğüne köye gidiyoruz biz. Hem çantamı hazırlıyorum. Hemen zaten iki üç parça bir şey koydum. Orada çok fazla bir şeye gerek yok. Bir yere de gitmeyeceğiz. Bahçede olacağız, evin önünde sadece. Öyle ev için giyecek iki parça üç parça hemen bir şey aldım çocuklarla kendime. Biraz da kavanoz vardı. Kavanozumu şurada maske bitmiş içinde de maskenin poşeti. Yedek maske de koydum çantaya. Ee, ne yapacağım? Kavanozlarımı çıkaracağım. Biraz kavanoz götüreceğim oraya. Boş kavanozlardan belki lazım olur diye. İşte böyle bir hazırlık içerisindeyim. Yani önemli bir şey değil aslında. Hemen ondan sonra da mutfağımı toplayacağım. Yemek yapmayacağım. Ee, eşim evde olacak ama sıcakta yemek yemeyeceğini söyledi. Onu da ne yapacak? Çorbam var. Tost falan kendine, o başının çaresine bakarım ben dedi. Neyse o şimdi biz ne yapalım? Hazırlanalım. Ve evimi toplayalım. Ondan sonra da çıkarız artık.
İlk defa yazıbaşı pazarına geliyorum ha. Yeşil elma.
Ya.
Evet, ben ilk defa geliyorum.
Çek. Ya ne yaptı?
Burası köylülerin pazarı.
Üzüm alalım. Rokalar güzel.
Maydanoz.
Çok çikinleri aldım ya.
Kız. Buradan da domu ne bu? Salatalık alıp çıkıyoruz artık. Hemen üç beş parça bir şey aldık.
Ablam da YouTube'a video çekiyor.
Köydeki evimize geldik. Ama daha güneş var dışarıda. Sineklikten görünmüyor. Emel, şu ceviz ağacı mı? Cevizler var üstünde.
Ceviz.
Şurada ceviz gördüm.
Evet evet ceviz ağacı.
Annem hemen ocağa yemek koydu.
Bamya.
<laughs> Bamya bir de kıyma çıkarmış buraya. Güneşe koymuş çözülsün diye. O da çözülmeye başlamış anne. Bahçeye çıkalım artık.
Ay biberi ne kadar çok vermiş Emel, gördün mü? Sulanmaya başladılar. E var işte. Kaktüse bayıldım, çok güzel büyümüş. Tırtıl gördüm.
Ne bileyim ben.
Bak bak bak, kafasını kaldırdı. Fosforlu yeşil, Emel siyah, fosforlu turuncu.
Şuna anne.
Ha işte bak, gel gel. Neredeyse ezecektim ha.
Ay çok tatlı.
Dur.
Benekli.
Elleşme.
O çiçeğin üzerindedir o.
Git bak.
Yiğit'i getirin baksın.
Hemen şeye de gösterdim.
Şu
Anne çok güzel. Renkleri çok güzel. Çok susamışlar. Çok susuz kalmışlar yazık.
Ama hava sıcak Emine.
Sulanmamış Emine teyze.
Havadan yavrum, hava sıcak.
Hmm. Bak ay çiçeğine baksana, ay çekirdeği kurumuş önünde.
İnsanlar buruştu. Çok güzel kurumuş yazık.
Evet.
Ha bak şey de. Peki onları da.
<laughs> Getir anne, hemen hortumun ucuna tut. Oh. Var mı da asmada?
dolu asmadan üzüme.
Dolu mu? Vallahi bir Emel de pazardan üzüm alalım mı dedi ya.
Dedim de ha unuttum ben onu. Ne yapıyor?
Ne de vardı sende?
Herkes de tutan bir salkım üzümü suya geliyor.
Ne vardı geldi
<laughs>
Yıkanmamış.
Ha. Niye? Yalanı
Çok müthiş bir terlik buldum ayağıma. <laughs> Akşamın üzüm, akşamın üzümü o.
Akşama mı?
Bitirme bakayım üzümü. Kabak mı o?
Hava yeşil kabak.
Maşallah.
Bu bir tencere yemek olur.
Vallahi olur. O bir kilo var o kabak.
Ha?
Bir fırtına oluyor. Bir sıcak çöküyor.
Bu sene de.
Altın kızlarız bugün, burada kalacağız böyle. Altın kızlar olarak.
Ha, ha. Ay yeşil biber var, ben alım buradan. Şöyle yeşil acı.
Ne var orada anne? Aa karpuz. Senin karpuzun var mıydı ya?
Gözlerine bak.
<laughs> Aa teyzem karpuz ekmiş.
Bizim.
Çıktı o da kendi.
Bayağı da var orada. iki üç kiloluk var değil mi anne?
Ha, ha.
Olmuş, başka karpuz yok herhalde, yazık bir tanecik.
Bizim kavunu ektin mi? Çektin mi bizim kavunumuzu?
Hayır, kavunun mu var senin?
Bizim kavunumuz da var ya. Tuttu ama.
Bunlar, bu kocaman yapraklar kış kabağıymış.
O biberleri sen koparsana. Olmuş.
Onlar ablamın, benimkiler burada.
At dolaba. Ablayım mı bunlar?
Ha, benimki burada.
Ama benim şu
Ha, şurada topan patlıcanlar görüyorum. Bostan patlıcan. Senin mi anne o bostan patlıcan? Bir tane kocaman var, büyümüş.
Üzüm koparalım bak.
Çamura girdim yalnız ha. Ayaklarım battı.
Bak bak yukarıda üzüm var çok güzel. En yukarıda.
Aa evet, orada kocaman bir salkım var.
O üzümü koparın bak Bıçak alın bıçaktan kesin.
Yetişebilecek mi ona?
Şunu koparalım.
Ama bak o şey olmuş.
Bıçaktan kesin o üzümü.
Galiba kopardım.
Annem yemyeşil o, görmüyor musun da?
Yeşil mi koparmışım?
Tabii.
E ne yapayım, onu sarı gördüm. Ay buradaymış anne sarısı.
Tamam o kalsın artık.
Çürüyor, çürümeye başlamış.
Buradan buradan çok koparırsın.
Fırça yedik iyi mi? Ta zorluklarla kopardım ben onu. Çıkayım şimdi şu aradan, zorlana girdim buraya. Kocaman kabağımızı aldık. üç tane patlıcan topladık.
Neli yapıyorsunuz?
iki salkım üzüm, üç beş biber, üç dört tane de domatesimi topladım.
Yani şey yumurtalı mı? En güzel yumurtalı lazım olur. Olsun bir şey olmaz.
Şimdi bunları yıkacağız, yerleştireceğiz. Biraz ortalığı da dağıttık biz ama.
Aldım ve artık kapanış yapmaya geldim. Saat onu yirmi geçiyor olmuş. Yeterli artık. Anca düzenlerim videomu da. Bugünlük müsaadenizi istiyorum ve videomu kapatıyorum. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Ne istiyorsun kuşum?
Hoşça kalın.